Nasıl bir bölüm izledik ben de bilmiyorum. Siz biliyorsanız lütfen aşağıya yazın. Yani aksiyonu vardı evet ama çokça Cihan Albora'yı böyle gırtlaklayasımızın geldiği bir bölüm izledik. Ben bir süre gerçekten Cihan Albora'nın ne ismini duymak istiyorum, ne kendisini görmek istiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum ama belliydi yani. Başımıza bir iş geleceği, böyle bir bölümün geleceği belliydi. Neden derseniz pazartesi günü öyle güzel yağdırdılar ki set fotoğrafları geldi, set arkası fotoğrafları geldi. Biz dedik ki Allah'ım ne oluyor? Sonra peşine Ozan Akbaba ile Sinem Ünsal'ın Türkiye'nin tanıtımı için çekilen böyle kısa kısa mini diziler var. Daha önce Engin Akyürek'le Afra Saraçoğlu falan oynamıştı. O projede oynayacağı haberi geldi. Allah'ım biz bir çıldırdık. Sonunda ikisini farklı bir projede göreceğiz diye. Onun da bilgilerini e, şu videomda verdim. Onun arkasına akşama Ozan Akbaba e, çok güzel bir ödül törenine katıldı. Onun görüntüleri geldi. Biz bir coştuk. Hatta tüm fandom olarak dedik ki Allah'ım ne oluyor? Hani son günlerimizi falan mı yaşıyoruz? Böyle yağdır Mevlam, böyle yağdırdıkça yağdırıyor. Sonra akşam böyle affedersiniz ama götümüzün üstüne oturduk. Bölüm ortada. Ya kardeşim hala anana karşı karını savunmuyorsun. Yani savunmak nasıl anlatayım ya ben bunu? Kadın orada diyor ki benim ne istediğimi sormuyorsunuz diyor. Ben boşanmayacağım diyor. Boran bunu kabul etmek zorunda diyor. Anan gelmiş hala temcit pilavı gibi bu boşanma mevzusunu ısıtıp ısıtıp getirdiği için önümüze. Sana dönüyor bakıyor böyle. Acaba bir şey der misin diye.
Ne cibiliyetsiz, ne çapsız, ne sıfatsız, ne manyak insanların arasına düştüm ya. Sinir hastası oldum ya.
Sen hala susuyorsun. Hala bir şey söylemiyorsun. Demiyorsun ki Alya benim karım. Boran da bunu kabul etmek zorunda. Hala susuyorsun. Sonra ya bu kadın daha yeni ameliyattan çıktı ya. Yaptığınız zulüm yakışıyor mu? Yani gerçekten. Etmediğiniz kalmadı bu kadına ya.
Kardeşim siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi söyleyeyim ben.
Yukarı çıkıyorsunuz odanıza. Kızcağız ateşleniyor ve sana diyor ki bırak benimle uğraşma. Vicdan yapıyorsun diyor. Ağzını açıp da hayır ne vicdanı demiyorsun ya. Vallahi içim parçalandı orada ya.
Ya bu Alya bir türlü bu böbreğini verdi Alya. Abicim böbreğini verdi. Yine yaranamadı sana ya Sadakat Hanım ya.
Versene.
Allah aşkına ya.
Serkan.
Böbreğini verdi ya.
Serkan.
Böbreğini verdi ya.
Serkan.
Gerçekten. Böyle kompres yapıyorsun. Orada da tutmuş diyorsun ki seni koruyacağım. Seni kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim. Seni ömrümün sonuna kadar koruyacağım.
Hiç kimsenin sana zarar vermesine izin vermeyeceğim. Hiç kimsenin seni incitmesine izin vermeyeceğim. Son nefesime kadar da böyle olacak. Gitmeyeceğim.
Yok ya. Gerçekten mi? Ulan o kadını sen üzüyorsun ya zaten. O kadını bir tek üzen sensin. Sen bir şey diyemediğin için zaten kadın üzülüyor. Kadın sana dedi senin fikrini merak ediyorum. Sen ne diyorsun? Nerede duruyorsun bu konuda diyor. Sen hala diyorsun ki bunu konuşmak için erken. Ne zaman? Hayır ne zaman konuşacaksın?
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musunuz?
Ne yapacaksın?
Abin uyanıp ayağa dirildiğinde mi e, ver karımı o, o benim ailem dediğinde mi konuşacaksın? Geri zekalı. Vallahi yani gerçekten bu konuda Cihan Albora'ya çok sinirliyim. Senarist artık bir şey demek istemiyorum. Nasıl yazmak istiyorsan yazıyorsun ama bu şekilde yazmaya devam edersen Cihan Albora birçoğumuz için bitecek artık. Korkak erkeği annesi sevsin lütfen. Diğer sahneler güzeldi. Yani iyi sahneler de vardı. Patlama sahnesi çok iyiydi. Gerçekten çok güzel çekilmiş sahne. Yazık garibim Kaya da Ezel'in kör anası Meliha gibi, <laughs> tövbe estağfurullah. Gözleri görmüyor. Kör kaldı. Ameliyatta düzelecek ama şu an öyle devam ediyor hayatına. Yani Şahin'in durumu ne olacak? O da muallakta. Şahin'i Suriye'de unuttular. Orada kaldı garibim dayak yiyip. E, Hamada'nın babasının peşinden gitti. Hamada da gerçekleri öğrenmek istiyorsan iki yüz bin dolar ver dedi. Ecmel için değer mi bilmiyorum ama herhalde Şahin de verecek iki yüz bin doları. İnşallah tabii Suriye'den gelebilirse. Gerçekleri öğrenecek. Bu Şahinlerin konağındaki bu kavga da gerçekten Cennet Mahallesi gibi oldu. Yani ver Cennet Mahallesi'nin müziğini alttan, tam o minvalde. Orada Fidan'ın çıkışı çok iyiydi. Kızlara bir daha dokunma diye. Ama en çok Fidan'ın kocasıyla ilgili o sarı dişleriyle hırlıyor demesi beni benden aldı. Gülmekten öldüm.
Ben öyle bir şey sorunca sarı dişleriyle hırlıyor ya. Sormamışım.
Bizim gibi o da kocasının sarı dişlerinden nefret ediyor. Ecmel, sarı dişlerinden sen sorumlusun. Kurban olayım artık bir diş macunu reklamı mı alırsınız? Sponsorluk mu alırsınız? Ne alırsınız bilmiyorum ama şu adamın dişlerine bir çözüm bulun. Gerçekten izlerken midemiz bulanıyor. Yani şu an Cihanlar kaçak durumuna düştü Ecmel'in hain planından dolayı. Ya ilkini ayıktı ama ikincisine Cihan'ım ayıkamadı maalesef. Orada da bilmiyorum yani ne dönecek, nereye varacak bu mevzu, bu iş nasıl ortaya çıkacak izleyip bakacağız. Dizinin genel anlamda tek güzel yeri gerçekten e, Ozan Akbaba'nın yani Cihan'ın e, şarkıyı söylemesiydi. Çek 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 tetiği deyip türküyü söylemesi gerçekten güzel oldu. Tek güzel sahnesi oydu.
Çek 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 tetiği, vur sineme sineme, bir dağın yamacına koy beni.
Sesi de çok güzel adamın. Gerçekten adam her şeyde mi güzel yaparsın. Valla e, ya ertesi gün bakın aklıma geldikçe dizinin sahneleri sinirleniyorum. Hayır, ertesi gün uyanmışlar. Hiçbir şey yok ortada. Hani bir tek omzuna yatmış uyumuş Alya. Diyor ki e, bu dayı da buradayken biz şey yaptık. Ne yaptınız ablacığım? Hiçbir şey yapmadınız. Bir şey yapmadınız. Sadece kocanın omzuna yatmış uyumuşsun. Ondan önce de bu sevkiyata gitmeden önce de bak aklıma geldi. O gecede de yani Alya'ya hani şey dedin ya, gerçekten Cihan Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın yani kadın. Hani bu kaçakçılık işlerini yapmanı istemiyorum. İşte bu işlerden uzak dur. Kirlenme. Sonra da dönüp aman neyse çiftmişiz gibi yani. Bu nasıl bir repliktir ya? Çiftsiniz ya siz.
Ya bir an ne bileyim böyle şey gibi.
Bana ne çiftmişiz gibi yani. Neyse özür dilerim.
Ya öpüştünüz, beraber yatarak uyudunuz. Ben seni seviyorum, sen beni seviyorsun. Birbirinize aşkınızı itiraf ettiniz. E tabi yani kadın da senden bir şey gelmeyince hani çiftmişiz gibi. Ya ne oluyor Gülizar? Hani sürekli bir reset mi? Dön başa mı? Aynı repliği geçen sezonun ilk başlarında söylemişti zaten. Biz en başa mı döndük? Nedir bu çift konusunda? Hayır öyleyse bilelim yani. Bak yine aklıma geldikçe sinirleniyorum. Ama bir sahne var ki son sahne ya gerçekten bize hiç yakışmayan. Ya o vurulma sahnesi neydi arkadaşlar? Ondan önce tek bir şey söyleyeceğim. Albora'daki adamlarınız Cihan sizin bu kadar mı? Ulan birinci bölümde Bora'nın cenazesini almaya daha çok adam geldi ya. Sen konağı Erol'a emanet ettin. Ne kadar adam varsa yığ konağın önüne dedin. Senin adamların bu kadar mı? Şehmuz'dan Ümmü'den ibaret mi? Ümmüm benim ya. Sniper Ümmü. O nasıl bir silah kullanmak da öyle? Koskoca Albora konağı beş tane adamdan mı ibaret? Ya da Albora şeyi sizi koruyan her kimse onlar. Ee, Ecmel çıkıyor köylülerle konuşuyor. Köylüler siz niye her bir beş bölümdür bir galeyana geliyorsunuz? Ne yaptı bu Cihan Albora size? Hani orası da komikti yani. Ecmel'in çıkıp oraya konuştuğu. Şimdi ben buraya niye çıktım? Neden çıktım gibi. Çıkmıştım da çıkmışımdır. Gelelim o son sahneye. Yalnız Vurgun da hemen nasıl hanımının yanında çatışmaya girdi. Ee, yavrum orada da Alya önce bir diyor ki yok hayır silahlar olmasın. Ne yapacaksın ablam silahlar o adamlar neyle gelmiş görmüyor musun? Silahların yanısına tırpan alan gelen var. Ağaç kökünü alıp gelen var. Yani bu empatlığın da yeter. Konuşmaya ne yapacaksın? Konuşarak mı ikna edeceksiniz? Bir benziyor mu öyle adamlara bir baksana yani o adamlar. Omuz omuza gelin kaynana çatıştınız. Sonunda da silahlı adamlar, Ecmel'in tuttu silahlı adamlar. Biri böyle sıktı. Tam bir Bollywood sineması. Tebrik ediyorum. Bravo. Bollywood sineması gibi böyle vurulma sahnesi. Eda'cığım arkadaşlar yapmış sağ olsun e, böyle. Sana zahmet koyar mısın oraya böyle Sadakat'in vurulma sahnesini altına Bollywood müziğiyle? Ya görüyorsunuz değil mi? Yani deneyecek bir şey yok. Bize yakışmıyor.
Rezil olduk baba. Rezil olduk baba!
Gerçekten yani o efekt, o vurulma efekti, o kurşunun gelmesi, o sahne gerçekten bize yakışmadı. Şimdi de artık bir de sadakat dramını mı izleyeceğiz, ne yapacağız bilmiyorum. Yani gelen fragmanda da hiçbir şey yoktu. Hala Cihan diyor ki ben seni kaybetmek istemiyorum. Lanet gelsin bir kaybet de biz de kurtulalım, sen de kurtul ya. Gerçekten. Yazık Kayam <laughs> kör kuyulara düşüyor yani. Neyse ki Sadakat Allah'tan hastane hastane değil de herhalde evde tedavi edecek. Bakalım izleyip göreceğiz yani. Önümüzdeki hafta ne izleyeceğiz? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Siz izlerken neler hissettiniz? Lütfen aşağı yorumlarda buluşalım.